Abiler cümleten selamun aleyküm. Bu akşam böyle yayına çıkacak kuşlarımızdan bazılarını tanıtayım. Beyler biri boz benekli, biri boz. Arkadaşlar boz erkek. Bakın ikisi de genç kuşlar. Boz erkek uçmuş oynamış. Bakın kanatları böyle son iki kesilmiş, tekrardan kanat verilmiş bir kuş. Boz benekli beyler, kuşu kendim uçuruyorum. Birini 2 gün önce atmacaya verdik. Bazı sevdiğim abilerle konuşuyorum zaten sürekli. Her gün irtibat halindeyiz. Onlara da söyledim kaç takla vurduğunu, nasıl oynadığını. Beyler aynı onun yuva küçük kardeşi. Bakın teke düşmüş. Bilginiz olsun. Kazım Güngör'ün kuşlarından beyler bu ikisi. Bakın arkadaşlar. Şu anda 1,5 saate yakın uçuyor arkadaşlar. Tam çapraz bunlar beyler. Abiler bir çift böyle dumanlı, biri böyle dumanlı bakın. Bir de böyle dumanlı benekli. Arkadaşlar kuşlar uçmuş oynamış. Yine böyle damızlığa ayrılmış bir çift kuş. Ayağı markalı. Söylüyorum buradan tekrar. Bunlar da Kazım Güngör'ün beyler. Marka bakın ayağında. Bunlar da Kazım Güngör'ün. Abiler. Şöyle bakın. Dişili erkekli. Dumanlı benekli ve dumanlı arkadaşlar. Bunların altından arkadaşlar beyazlar çok uzun metrajlı beyazlar, dumanlı kirler çıkıyor. Bakın biraz sonra bir tanesini çıkaracağım. Kuş 2 yaşında. Aynı bunlardan düşme beyler. Bunlar da genç kuş değil ha. Yanlış anlamayın yani öyle bir yaşında, 1,5 yaşında kuş değil. Bakın biraz sonra bunlardan düşme bir tane kuş çıkaracağım. Kuşu kendimiz uçuruyoruz. Bakın buradan da herkese söylüyorum. Kendine güvenen varsa 2 yaşında kuşu alsın uçursun. Arkamızdan konuşan arkadaşlara da söylüyorum. Alın uçurun da kuş ne kadar gidiyor. 2 yaşında kuş ne yapıyor bir bakalım abi. Bakın bunlar da böyle dumanlı benekli. Arkadaşlar dumanlı beneklerin altından düşen kuş bakın. Böyle bu tarz bunların ak kuyruğunu, perçemlisini, gök beneklisini, beyazını veren kuşlar arkadaşlar. Bakın kuşumuz 2 yaşında. Alın uçurun arkadaşlar. Kuşu biz kendimiz alıştırdık. Kendimiz şu anda uçuruyoruz. Alın uçurun. Bir bakın ne yapıyor, ne ediyor, kaç takla vuruyor, kuş ne kadar metraj yapıyor. Bir bakın görün. Ondan sonra konuşalım ya. Bir şey demiyorum. Eke kuş. Bakın beyler.
Abiler, o gün canlı yayını yaptığımız yavru, bakın şu yavru. Biz canlı yayın yaptığımız gün kuşu almadık beyler. Nasıl almadık? Kuş sahibi dedi ki abi bugün az yaptı. Yarın saatinde gelin, 5'te gelin, lütfen kuşu götürmeyin. Yarın gelin bir daha izleyin dedi. Biz dün gittik kuşu tekrardan aynı saatinde 5'te gittik izledik. Bakın arkadaşlar, 23 tane 3 metrenin altına girmek şartıyla yani net seferini yaptı arkadaşlar. 8 takla, 9 takla, 10 takla. Ha. Mesela bu 22-23 tane arasında 5 takla vurduğu da oldu arkadaşlar. Metrajlarını da hemen söyleyeyim size. 20 metre, 40 metre arkadaşlar. Alın uçurun. Bu da zaten <clears throat> kamerada da gösterdim. Annesi beyler. Bakın. Bu kuş da annesi. Kameralara baktığınız zaman o çektiğimiz canda görürsünüz kuşu. Abi bir çift de bunlarımız var. Abiler böyle iki tane yanar dönerimiz var. Kuşların ikisi de dişi, erkekleri aşağıda. Bakın şöyle iki tane. Beyler şu kuşumuz atlayan bir kuşumuz. Yani yeni yeni teke düşen kuşumuz. Beyler uçurduğunuz zaman bakın göreceksiniz. Bu kuşların en az metreleri 20 metre beyler. Şu anda teke düşmek üzere uçan bir kuşumuz arkadaşlar. Şuna bir bakın maşallah. Bakın abiler. İki tane böyle yanar dönerimiz var. Şöyle uzaktan da çekeyim. Abiler böyle bir tane bozkirli dişimiz. Bakın. Kuşa kanat verin. İsterseniz uçurun. 2 yaşında bir kuşumuz. Kuşun ne olduğunu görürsünüz. Beyler iki tane dişi yavrusu var şu anda. Onları çıkartmadım. Bakın kuş sahibi der ki kendine güvenen kuşlarımı alır, uçurur, izler. Eşimize, dostumuza, tanıdığımıza verin dedi. Bakın arkadaşlar. Kendine güvenen bu kuşları alsın, uçursun. Baksın dedi abi kuş kaç metre gidiyor, nasıl gidiyor, ne yapıyor gözüyle görsün. Abiler bugün çok bir kuşumuz yok yani yine her zamanki olduğu gibi 25-30 tane böyle güzel SCR'li kuşlarımız var. Bakın bilginiz olsun. Yayını kaçırmamanızı isterim arkadaşlar. Saat 9'da görüşmek üzere beyler. Dediğim gibi çok bir kuşumuz yok ama star kuşlarımız var. Şimdilik Allah'a emanet olun. Akşam 9'da görüşmek üzere abiler. Allah'a emanetsiniz.